Herkese selam arkadaşlar. Bugün Hollanda'da size Action mağazasını gezdireceğim. Bu mağaza benim çok hoşuma gidiyor. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz ve fiyatları çok çok uygun. Şurada fiyatları görüyorsunuz zaten. <clears throat> Aradığınız her şey var ve fiyatları gerçekten çok uygun. Bakın. Koruyucu camlara bakın, 1.79. Şarj aletleri var. 1.89'a telefon kılıfı. Ya sudan ucuz diye bir tabir var ya, gerçekten sudan ucuz yani. Ben şundan aldım, Grundig. Araba için. Ne kadardı? Valla 15'e falan mı almışım? Yok, 10 euroymuş. Şarj aletleri var. Şuna bak ya, 1.59 ya. Kulaklıklar var, Bluetooth. Aa. Çok güzelmiş deri. Bluetooth'lu mu acaba? Yok, kabloluymuş. 7 euro. Bokslar var. Çok güzel. Bakar mısınız şuna? 29 euro. Bluetooth boxlar var. 19 euro. Bu neymiş? Fabric Pocket Speaker. Bu da Bluetooth'lu cep şeyi. 5 euro abi. Bir şey değil ya. Oyun severler burada mı? Onlar da baksın. Vantilatörler var 4 euro. Sanırım içine bir şey koyuyoruz herhalde. Buz atıyoruz herhalde, bir şey yapıyoruz ama. Mikrofonlar var. Çok güzel. 14 euroymuş. 15 pardon. Bilgisayar eşyaları. Büro eşyaları. Bakın Umbro'nun terlikleri var. 6 euro mu? Verin slipper yok, bu değil. Neredeymiş? Araya karışmış. Ya her şey var. Bakın 2 3 2 euroya kemerler var ya. 3 euro. Ben bunları kullanıyorum. Çok rahat. Ya ikide bir zayıflıyorsun ya da kilo alıyorsun. Delik deldirmene gerek kalmıyor.
Cüzdanlar var. Saatler var. Tabi saatler dandik, o kadar da değil. Australian marka tight var. Neler varmış başka? Tişörtler var. McGregor'un tişörtleri var. Normalde çok pahalı. Ne kadarmış? 6 euro mu? 7 euro. Dur detaylı bakalım. Ben şu yeşili aldım zaten, üstümde var. Kargo şort 10 euro. Ya böyle arada sırada markalı şeyleri getiriyorlar, elbiseleri. Acayip ucuz. Yalnız tişörtleri bulamadım. Neler varmış başka? Araya karışmış. Çok karıştırmışlar ortalığı. Burada bayan için herhalde. Evet, bayan içinmiş. Bavulların fiyatına bakar mısınız? 17, 18 euro. Kabin bagajı. Abi gerçekten çok uygun fiyatlar. Yalnız ben buraya ne almaya geldim? Ben buraya uhu almaya geldim. Şimdi uhu aramak zorundayım. Burası spor bölümüymüş. Bakın. Bu arada yapıştırıcıyı aldım. Abi Reebok'un duş jellerine bakar mısınız? 1.59. Bu daha mı büyüğü? 2 euro. Şuraya bakın. Şundan bir tane alayım. Yeşil. Deodorantlara bakın. Nivea 2 euro. Sanex 1.69. Deodorant 2 euro. Brüt'ün deodorantı. <clears throat> Ne kadar? 2 euro. <clears throat> Axe'ın parfümü 3.79. Umbro duş jeli 1.69. Şuraya bak. Jilet 4 euro. İyi.
Bayan deodorantları 2 euro. 1.75. Dedim abi gerçekten sudan ucuz. Alacaklarımı aldım ben. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Like vermeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah şurayı da göstermeden yapamadım abi. Şuna bakar mısın? İnşaat tuğlası gibi Toblerone çikolata 3.79. Milka 229. Fiyatlara bakın. <coughs> Umarım görüyorsunuzdur. Yani tam yayını sonlandıracağım. Bir şey görüyorum. Onu da sizlere göstereyim diyorum. Milka çikolataya bakın, hayvan gibi. 2.69. Eminem 1.90, pardon 99 cent. Twix'in büyüklüğüne bakar mısınız? 3.99. Neyse benim yayın bitmez, ben kapatıyorum. Hadi bakalım.